Öneri üzerine Saadet Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Bülent Kaya konuşacaklar. Buyurun Sayın Kaya.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Başkanım, öncelikle meclis yönetiminde henüz daha oylama yapılmadan önce karar yeter sayısının varlığına dair kerametiniz gerçekten bizleri üzdü. Bu konuda biraz daha divanın hassasiyet göstermesini istirham ediyoruz. Bir diğer husus, biz bu çalışmaları, bu itirazlarımızı niçin yapıyoruz? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin asli fonksiyonuna döndürülme mücadelesidir bu. Çünkü Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi getirildiği zaman bütün meydanlarda bas bas bağırarak şunu söylüyordunuz. Hükümet kendi işini yapacak, meclis kendi işini yapacak. Meclis artık hükümet kurma işleriyle ilgilenmeyecek, yasama organı olarak yasama faaliyetlerini bizzat meclis yapacak diyorsunuz. Daha taze bir örnek vereyim. Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç diyor ki biz yargı paketiyle ilgili bir taslak hazırladık ve bunu AK Parti grubuna ilettik. Peki yargı paketiyle ilgili taslağı hazırlamak külliyedeki hukuk politikalarının işi mi? Adalet ve Kalkınma Partisi grubunun ya da buradaki milletvekillerinin işi mi? Dolayısıyla bizim itirazımız buna. AK Partili milletvekili arkadaşların da hukukuna sahip çıkıyoruz. Sadece oradan hazırlanıp genel kurula komisyondan bir gün önce gelen ve o çalışmalar yapılırken birçok milletvekilinin haberi olmadığı çalışmalar bu meclisin itibarını düşürüyor. Bunu ifade etmeye çalışıyoruz. Can Atalay ile ilgili bir karar bu genel kurula iniyor. Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili televizyonlarda canlı yayında bugün biz bu konuyu görüşeceğiz mecliste ve halledeceğiz diyor. Kendini meclis başkanının da yerine koyuyor. Biz ise oturumu yöneten Sayın Bekir Bozdağ'a 15'e 5 dakika kala sormasak hiç bize bilgi verdiği yok. Bizim bu karar yeter sayısı ve yoklama taleplerimizin tek bir sebebi var. Bu meclis kendi iradesine sahip çıkmadığı zaman iktidarlar sadece el kaldırıp indiren milletvekillerinden çok hoşlanırlar. Sizler de bugün ikbal kaygısıyla buna itiraz etmiyor olabilirsiniz. Ama emin olun güçlü bir meclis bütün milletvekillerini tek tek güçlendirir. Ama sadece el kaldırıp indiren bir milletvekili emin olun iktidar tarafından da dikkate alınmaz. Onun için buradan sizlerden istirhamımız, komisyon çalışmalarına gerekli önemi verebilmemiz açısından bu kanun tekliflerinin daha erken gruplarla paylaşılması lazım. Ve yine iktidardan size külliyeden bir taslak hazırlanıp geldiği zaman hayır bunu hazırlamak milletvekillerinin işi diyebilmemiz lazım. Ben burada AK Partili milletvekili arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi eleştirmiyorum. Onlarla beraber irademize sahip çıkalım diye bunu söylüyorum. Bugün siz bu meclisi çalıştıracak sayısal çoğunluğa Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber sahip olabilirsiniz. Ama emin olun yarın bu çoğunluğa sahip olamadığınız zaman meclisteki milletvekillerinin kıymeti
Lütfen.
O zaman daha iyi anlarsınız. Onun için gelin bu millet bizlere sadece maaş vermek ve burada sadece gelip kaldırıp iktidarın gönderdiklerini el kaldırıp el indirmek için göndermedi. Biz vazifemizi yapmak istiyorsak, bakın bugün İliç'te maden kazası oluştu. Biz ise sadece patronların maden yasasındaki problemleri nasıl önünü açabiliriz'i konuşuyoruz. İşçi sağlığı, iş güvenliğiyle ilgili hiçbir çalışmayı konuşmuyoruz, konuşamıyoruz. Niye? Çünkü patronlar ihtiyaçlarını bildiriyor, saray taslak hazırlıyor. Bize de bu tiyatroda el kaldırıp indirmek ya da hızlandırmak kalıyor. Sayın Abdülhamit Gül'e Danışma Kurulu toplantısı öncesinde ifade ettim. Sadece meclisi hızlandırmak için bizimle müzakere etmeyin lütfen. Gelin, ya yargı paketi geliyor, nasıl katkıda bulunabilirsiniz? Sağlık paketi geliyor, nasıl katkıda bulunabilirsiniz? Buraları önceden bizimle konuşun. Her şey hazırlanıp sadece işte biraz daha hızlandırabilir miyiz, önerge çekebilir miyiz diye. Bu meclisi çalıştırmayın diye söylediğimiz ve bu farkındalığa işaret etmek için bu karar yeter sayıda yoklamayı bu hafta ve önümüzdeki süreçlerde tamamen isteyeceğiz. Ve torba yasalarına son verinceye kadar bu direnişimizi devam edeceğimizi kamuoyu önünde ifade ediyoruz. Saygılar.
Teşekkürler Sayın Kaya.